Herkese merhaba arkadaşlar. Bitmeyen sokaklardaki başlıyor. İyi seyirler dilerim.
Aa bir tane telefon gerçekten. Aa yardım edin imdat telefonumu çaldılar.
Mesut komiserim.
Evet Aylin'cim dinliyorum seni.
Mesut komiserim fındık apartmanının önünde kapkaç olayı oldu.
Hemen gidiyoruz olay yerine. Senin komiserle birlikte. Evet. Evet olay yerine vardık. Ben bir şöyle bir etrafı kontrol edeyim. Bir parmak izi arayayım. Acaba şöyle bir parmak izi var mı?
Ah.
Şöyle bir etrafı kontrol ediyorum ama hiçbir şey gözükmüyor şu anda.
Gel dedim.
Temiz gözüküyor. Evet getir hemen arabaya getir getir getir. Evet.
Geç şuraya.
Ün, ün, ün.
Yürü.
Evet. Geldik.
Çocuklar nerede?
Altı çocuk daha kayıp.
Evet Aylin komiserim dinliyorum.
Mesut komiserim altı, altı çocuk daha kayboldu.
Aylin'cim. Şak! Evet Hüsnü Başkomiseri bekliyorum. Evet Aylin komiserim dinliyorum. Aylin'cim.
Mesut komiser, Hüsnü komiser de gelecekmiş. Nazike'nin evine kadar gidecekmiş.
Tamam.
Arabası bozulmuş. Bir de terörist gelmiş. Türkiye sınırlarının içine girmesi gerekiyor.
Tamam olay yerine hemen intikal ediyoruz. Hüsnü Başkomiseri bekliyoruz.
Dıdıt dıdıt dıdın dıdın.
Alo Nazike.
Ne yapıyorsun Hüsnü?
İyiyim sen ne yapıyorsun?
Kız Hüsnü bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya bu çoban var ya çoban çoban gitti evin içine işte yaptı. Yaptı.
Ha.
Altına yaptı. Ya şu Zeliha da Zeliha da kapkaça uğramış ne yapacağız? Şu Metin de var ya Metin Metin çocukların parasını çalmış ne yapacağız ne yapacağız?
Tamam geliyorum kapat ya kapat.
Ya aşk olsun Hüsnü ya.
Kaç.
Evet.
Aa iyi misin?
Mesut komiserim. Mesut komiserim, Mesut komiserim neredesiniz? Mesut komiserim cevap verir misiniz? Aa acaba yaralandılar mı? Hemen aramalıyım. Olay yerine acil ambulans. İki yaralı olabilir. Cevap verilmiyor. İki yaralı. İki yaralı. İki yaralı olacak galiba.
Oh. Yardım edebilir misiniz?
Kalkmayın Selin Hanım.
Yok yok benim Mesut nerede? Mesut nerede?
Mesut öbür odada iki gün bayağıdır uyanmıyor. Birkaç saattir uyanmıyor.
Ona götürebilir misiniz beni?
Tamam. Gelin götüreyim. Gelin.
Mesut.
İşte burası Mesut Bey'in.
Mesut. Mesut. Mesut iyi misin? Mesut.
Mesut Bey iki gün e, birkaç saattir uyanmadı. Yaşam belirtisi çok çok az.
Mesut. Nefes almıyor.
İsterseniz yaşıyor yani yaşam belirtisi çok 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 az demiştim. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bitmeyen sokaklar serimizi beğendiğiniz için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.